Merhaba, bu videoda sizlere Turnitin'de hızlı gönder seçeneğiyle öğrenci eklemeden benzerlik raporu almayı göstereceğim. Öncelikle Turnitin'de hızlı gönderi aktifleştirmeniz gerekiyor. Bunun için profilde isminize tıklamanız gerekiyor. Burada sağda üstte göreceksiniz. Hızlı gönderi etkinleştir sekmesi default olarak hayır gelir. Bunu evet deyip gönder demeniz lazım. Bunu dediğiniz anda yukarıda solda üstte hızlı gönder sekmesinin oluştuğunu göreceksiniz. Ana sayfaya dönüp göstereyim. Hızlı göndere giriş yapıyorum. Boş bir şekilde geliyor. Doğrudan gönder diyebilirim. Hızlı gönderde dikkat etmeniz gereken çok önemli iki husus var. Birisi, sağlıklı bir rapor almak için Turnitin'in tüm veri depolarını seçmeniz lazım. Şu üçü. Standart ödev deposu burada default olarak gelmiş. Bazı kaynaklarda gelmeyebilir. Standart ödev deposunu seçmenizi önermiyoruz. Bu noktada standart ödev deposu şu demek. Eğer bir dokümanınızı standart ödev deposuna kaydediyorsanız Turnitin'e bu benim özgün çalışmam, bundan sonra yaptığım tüm benzerliklerde de bununla da çakıştır demiş oluyorsunuz. Ve sonrasında tezinizde ya da çalışmanızda herhangi bir revize yapıp öncesinde yüklediğiniz dokümanı silmeden yükleme yaparsanız yüzde yüze yakın bir benzerlik oluşuyor. Çakışma geri geliyor. Bu sebeple standart ödev deposunu değil depo yoku seçmenizi öneririz. Standart ödev deposunu da seçebilirsiniz. Ama bunu seçerseniz kalıcı silme yaparak öncelikle yüklediğiniz dokümanı silmeniz ve sonrasında rapor almanız gerekiyor. Kalıcı silme ilgili de yine YouTube sayfamızdaki videolardan bilgi alabilirsiniz. Burada depo yoku seçmeniz gerekiyor. Bakın burada ödevlerde ara seçeneği burada da bulunur. Turnitin'e gönderilen ödevleri kapsar. Yani standart depoya kaydedilen ödevleri kapsıyor. Üçü seçili, depo yok. Doğrudan gönder diyorum. Depoyu seçmediğinizi buradan da teyit edebilirsiniz. Maviyle renklendirir, gönderdiğiniz dosya hiçbir depoya eklenmeyecek der. Ama standart depo seçiliyse bu kısım boş geliyor. Öğrencileri direkt elimle yazaraktan getiriyorum. Buraya eğer tezse tezin tam adını yazmanız gerekiyor. Ben yükleyeceğim dosyanın ismini yazıyorum ve yükle diyorum. Dosyanızın boyutuna göre benzerlik raporunuzun oluşması, benzerlik yüzdesinin oluşması değişir süresi. Rapor yüklendi, onayla diyorum. Ödev kutusuna git diyorum. Bu şekilde görürsünüz ya da burada bir saat şekli görürsünüz. Doküman yüklendi, benzerlik raporu oluşmak üzere demek. Raporun oluşup oluşmadığını görmek için sayfayı yenilemeniz gerekir. Yeniledim. yüzde on bir benzerlik oranı çıktı. Raporu görüntülemek için benzerlik oranının üzerine tıklayıp açıyorum. Raporum oluştu. Burada bağlı bulunduğunuz enstitünün talep ettiği filtreleri uygulamanız gerekir. Onun için yukarıdaki sağdaki filtre seçeneğini kullanıyorum. Enstitü hangi filtreleri istiyorsa onları yapmanız gerekir. Ben Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün uygun gördüğü, şu andaki uygun gördüğü filtreleri gerçekleştirdim ve yüzde on birden yüzde dokuza düştü benzerlik oranı. Şu anda burada da tam olarak nelerle çakıştığı göremiyorsunuz. Renklendirir ama raporu tam detaylarını görebilmek için raporu indirmeniz lazım. Burada indir butonundan ya da eğer sayfanız küçük boyuttaysa ayarlar çark sekmesi çıkar. Burada indir diyorum. Dijital makbuzu da buradan indirebilirsiniz. Mevcut görünüme tıklayıp raporu indiriyorum. Raporum indi. Raporumun ilk kapağı bu. Enstitüler raporun ilk kapağını ve en alttaki benzerlik benzerlik oranlarını gösteren orijinallik raporunu isterler. Bunları çıktı alıp göndermeniz lazım. Uyguladığınız filtreler en alt kısımda alıntıları çıkart, bibliografyaları çıkart, eşleşmeleri çıkart. Ne hangi filtreleri uyguladıysanız burada bilgisi mevcut olur üzerinde şeklinde. Raporunuzu bu şekilde alabilirsiniz. Raporları inceleme için detaylı bilgileri paylaştığımız videomuzdan da bilgi alabilirsiniz.